Gizli Saklı yeni bölümde neler olacak? Bunları sizlerle birlikte konuşacağız. O zaman şimdi hemen videomuza geçelim. Gizli Saklı bu bölümün sonunda gerçekler ortaya çıkacak mı? Herkes bu sorunun cevabını aramaya düştü. Bildiğiniz gibi Naz'ın dayısı Namık onu gördü ve sonrasında olacakları biz tahmin edecek olursak da şimdi bildiğiniz üzere dizi 3. bölümünde 4'e geçecek ve gerçeklerin bu kadar kısa sürede ortaya çıkması bizim açımızdan bir konu tıkanıklığı demek ve o yüzden ben kendi kafamda şöyle bir tahmin yürütebiliyorum. Dayısı orada bozuntuya vermeyecek, sonrasında konuşacaklar. Naz dayısına durumunu anlatacaktır ve ortaya çıkmayacaktır diye düşünüyorum ben. Açıkçası ben öyle düşünüyorum. Çünkü öbür türlü ortaya çıkarsa her şey bir anda zaten polis oldukları da ortaya çıkar ve sonrasında bütün plan dağılır diye düşünüyorum ben. Sizler de mutlaka yorumlarınızı, görüşlerinizi bizimle paylaşın. Dizi güzel gidiyor. Final haberi falan da yok, onu da söyleyelim. Başka bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın.